Yeni kurulan Rusya, Kafkaslar'da yer alan bölgede herhangi bir ulusun ayaklanmasını ve bağımsızlığını kazanmasını istemiyordu. Bakü, Novorossiysk petrol boru hattının geçtiği ve petrol yataklarının bulunduğu Çeçenistan'ın bağımsızlık talebi Rusya için bir savaş nedeni olmuştu. 1993 yılı Rusya Federasyonu başkenti Moskova'da oldukça hareketli geçmişti. Bu süreçte Rusya'da ekonomik ve siyasi çöküş yaşanıyordu. Yeltsin'e tepkili olan halkın sokağa dökülerek protestolara başlaması, Yeltsin'e destek veren ordu tarafından bastırılmıştı. Bu karışıklık Boris Yeltsin'in Çeçenistan'a askeri müdahalesini zorlaştırıyordu. Yeltsin, Rus yanlısı Çeçenleri kullanarak Dudayev'i devirmeye karar vermişti. Rusya'nın 1993 yılı boyunca yaptığı planlar sonucunda Şubat 1994'te Dudayev'e karşı Rus yanlısı isyanlar başladı. Rusya isyan edenlere silah ve para yardım yapıyordu. Rus ordu mensuplarını Çeçenistan'a sızdırıp Dudayev'e karşı savaştırdı. Rusların büyük desteğine rağmen isyancılar Grozni'ye girmeyi başaramadılar. Ağustos 1994'te çatışmaların artması üzerine Dudayev genel seferberlik ve savaş durumu ilan etti. Dudayev olaylardan Rusya'yı sorumlu tutuyordu. Ruslar buna rağmen isyancılara askeri malzeme desteğini devam ettirdi. Eylül sonu ve Kasım ayı başları arasında isyancılar Rus ordusuyla beraber iki kez başkente girme teşebbüsünde bulundular. Fakat bu saldırılar başarısızlıkla ve Rusların ağır kayıplarıyla sonuçlandı. Dudayev ikinci saldırıda Rus askerlerini esir almıştı. Rusya bu askerlerin kendilerinin olduğunu itiraf ederse onlara savaş esiri muamelesi yapacağım. Etmezse onları asi olarak ilan edeceğim diyerek Çeçenistan'a Rusların asker sızdırdıklarını itiraf etmelerini sağladı. Dudayev gerçekten önemli bir diplomatik zafer kazanmıştı.
Boris Yeltsin artık Rusya'da otoritesini sağlamlaştırmıştı. Rus ordusunun geniş çaplı bir askeri müdahalesi olmaksızın Dudayev'i deviremeyeceğini düşünüyordu. Aralık 1994'te Çeçenistan'ı doğrudan işgale karar verdi. 1 Aralık tarihinde Rus Hava Kuvvetleri Grozni'yi bombaladı. 10 gün sonra 11 Aralık 1994'te Rus Kara Ordusu Çeçenistan'a büyük bir harekat başlattı. Boris Yeltsin yaptığı açıklamada tercih ettiğimiz yöntem siyasi çözüm olmasına rağmen iç savaşı önlemek için askeri müdahalenin gerekli olduğunu söyledi. Rusya ile başkent Grozni arası düz bir coğrafi araziye sahipti. Rus ordusu kısa sürede hava kuvvetleri tarafından yerle bir edilen Grozni'nin kuzeyine ulaştı. Rus askeri planı başkenti alarak Dudayev'in direnişini kırma planı üzerine kuruluydu. Grozni'yi ele geçirdikleri takdirde Dudayev'in çaresizlik içerisinde savaşı bırakacağını düşünüyorlardı. Rus ordusu 31 Aralık 1994'te plana uygun şekilde başkent Grozni merkezine doğru ilerlemeye başladılar. Bir direnişte karşılaşmadan ilerliyorlardı. Tuzağa çekildiklerinin farkında değillerdi. Rus ordusu 1-2 Ocak 1995 günü şehir merkezine ulaştığında yoğun bir saldırı ile imha edildi. Çeçenlerin sürpriz saldırısı dünya basını tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Gazetelerde bu savaş kurt kapanı ve Çeçen destanı manşetleriyle duyuruldu. Rus ordusu geri çekilip güçlerini birleştirdikten sonra tekrar şehir merkezine saldırıya geçti. 19 Ocak tarihinde harabe haline gelen başkanlık sarayını ele geçirdiler. Grozni merkezindeki çatışmalar Mart ayına kadar devam etti. Bu güç karşısında Çeçenistan birlikleri gerilla savaşı yapmaya yöneldiler. Grozni şehri savaştan sonra yerle bir olmuştu. Sayısı 30 bini geçen hem Çeçen hem de Rus asıllı sivil insan hayatını kaybetti. Grozni'de yaşayan Rus nüfusun büyük bölümü şehrin Rus ordusunun eline geçmesinden sonra yaşadıkları evleri terk edip Rusya'ya geçtiler. Rusların başkenti kısa sürede ve çok büyük bir direnişle karşılaşmadan ele geçirme planı işlememişti. Çeçenler taşra şehirlerinde ve dağlık bölgelerde Dudayev komutasında yoğun direnişlerini devam ettirdiler. Ruslar başkent ile beraber Çeçenistan'ın %30'unda hakimiyet kurmuşlardı. Güneydeki dağlık araziye ise girememişlerdi.
1995 yılı boyunca Çeçenlerin yıpratma savaşı devam etti. Rus askerlerinin morali oldukça düşmüştü. Dudayev 10 Mart 1995'te Şali şehrinde Cuma namazında Çeçenistan İslam Devleti'ne geçiş yaptıklarını ilan etti. Bu dönemde Çeçenistan'a dünyanın ilgisi oldukça artmıştı. Müslüman ülkelerden ilk yabancı savaşçılar da Çeçenistan'a ayak basmaya başlamışlardı. Bunlar arasında Çeçen mücadelesiyle adı özdeşecek olan Komutan Hattab da vardı. Hattab Çeçenistan'a ilk gittiğinde burada Ruslara karşı verilen savaşın İslami bir yapısı olmadığını söylüyordu. Bir Rus generali olduğunu ileri sürdüğü Dudayev ile görüştü. Hattab Dudayev ile ilgili gördüğüm izzet ve güçlü bir kişiliğe sahip bu karakterden dolayı oldukça şaşırdım diyecekti. 1995 Haziran'ında Şamil Basayev önderliğinde bir grup Çeçen Moskova'da bir operasyon düzenlemeye karar verdiler. Basayev 150 kadar adamıyla Rus askeri cenazelerini götürüyormuş gibi tabutların içerisinde yola koyuldular. Budenovsk şehrinde polis bu durumu fark etti. Çatışmalardan sonra şehirde bulunan bir hastaneyi ve hastane içerisinde bulunan 1500 kişi rehin alındı. Bu olay dünya basınında geniş yer buldu. Rusya rehinelerin karşılığında ateşkes ilan etmeyi kabul etti. Çeçenler kısa süren bu ateşkes döneminde yeniden organize olma şansı yakaladılar. Savaş Çeçenler açısında askeri ve diplomatik açıdan başarılı gidiyordu. Rus tarafı ağır kayıplar verdiği bir dönemden geçiyordu. Çeçenistan Cumhurbaşkanı olan Cevher Dudayev, Geyiçu köyünden uydu telefonuyla Rus milletvekili Konstantin Borovoy ile konuştuğu sırada Rus füzeleriyle vurularak hayatını kaybetti. Cevher Dudayev'in hayatını kaybetmesi ülkede derin bir üzüntü yarattı. Dudayev'in yerine Zelimhan Yandarbiyev Çeçenistan Cumhurbaşkanı oldu ve savaşı devam ettirdi. Dudayev'in öldürülmesiyle zayıflayacağı düşünülen Çeçen direnişi aynı şekilde tüm hızıyla devam etti. 6 Ağustos 1996 tarihinde Çeçen birlikler Grozny'yi ele geçirmek için hücuma geçtiler. Saldırıya geçen Çeçenlerin sayısı 1500-3000 civarındaydı. Şehrin içerisinde ise 12.000 civarında Rus askeri garnizonu bulunuyordu. Çeçen lider Aslan Maşhadov, Rusların sayısal üstünlüğünü aşmak için şehre sızma yoluyla girmek istedi.
Çeçenler şehri çok iyi tanıdıklarından Grozny'ye sızmayı başardılar. Fakat hemen çatışmaya başlamadılar. Çeçenlerin ana hedefi Hankale'de bulunan askeri havaalanındaki komuta ve kontrol noktaları, Grozni Havaalanı, Rus istihbarat karargahlarıydı. 6 Ağustos sabahı saat 6 sularında Çeçenler saldırıya geçtiler. Karargahlar ve karakollar arasında bulunan yollar tutuldu, mevziler kuşatıldı, Rus askerlerinin teslim olması istendi. Rus haber ajansları 7000 askerin kuşatıldığını duyuruyordu. Rus tarafında bulunan bazı Çeçen birlikler ise saf değiştirdiler. Çatışmalar başladıktan sonra Rusya kuşatma altında bulunan askerlerini kurtarmak için ileri harekata kalksa da geri püskürtüldüler. Ruslar bu süreçte 18 tank, 69 zırhlı araç ve 3 helikopterlerini kaybetmişlerdi. Çeçenler Cihad Operasyonu adını verdikleri Grozni Muharebesi ile şehri Rus ordusundan geri almayı başardılar. 19 Ağustos'ta Rus General Konstantin Pulikovski şehri kuşattı ve direnişçilerin 48 saat içerisinde şehri terk etmelerini söyledi. Terk etmezler ise topyekün bir saldırıya geçeceğini ilan etti. Şehirde son kalan 220 bin sivil şehri terk etti. 20 Ağustos tarihinde büyük bir bombardıman başladı. Bombardıman şehri tam bir harabeye dönüştürmüştü. 20 Ağustos'ta Alexander Lebed ateşkes emri verdikten sonra tüm Rus birlikleri Hankale ve Grozni havalanına çekilmeyi kabul ettiler. Lebed ve Yandarbiyev Dağıstan'ın Hasavyurt şehrinde anlaşma imzaladılar. Hasavyurt Anlaşması'nda Rusya Federasyonu Anayasası'ndan bahsedilmemiş ve bu bölgeye Çeçen İçkerya Cumhuriyeti adı verilmiştir. Rusya fiili olarak bu anlaşmayla Çeçenistan'ın bağımsızlığını kabul ediyordu. Ateşkesin imzalanmasının en büyük nedenlerinden biri de Yeltsin'e karşı Rus kamuoyunun savaş karşıtı duruşuydu. Rus ordusu ağır kayıplar verdikten sonra Çeçenistan'ı tamamen terk etmeyi kabul etmişlerdi. Her iki tarafta Çeçenistan'ın 5 yıl içerisinde bağımsız olmasına dair bir takvim oluşturmuştu. 1994-1996 döneminde Çeçenistan'da 80 binin üzerinde sivil kayıp yaşandığı tahmin edilmektedir. Rusya 10 binin üzerinde askerini kaybederken Çeçenlerin kaybı ise 3-4 bin civarındaydı. Zaferin ardından Çeçenler Rusça'da korkunç anlamına gelen Grozny'nin ismini Coharkale yani Cevherkale olarak değiştirdiler. Çeçenler Ruslar ülkelerinden uzaklaştırmışlardı. Fakat yıkıntı şeklinde bir ülke devraldılar. Ocak 1997'de yapılan seçim ile Dudayev'e bağlı olarak savaşan Aslan Maşhadov %64.8, Şamil Basayev %22.7, Zelimhan Yandarbiyev ise kalan oyları almıştı. Yıldırım gibi bir askeri harekatla birkaç gün içerisinde sorunun kökünü kazıyacağını düşünen Rus askeri güçleri 2 yıl süren kanlı bir savaşın sonunda yenilgiyi kabul ederek 1996 yılında geri çekilmişlerdi.
1997 yılında Aslan Maşhadov ile Boris Yeltsin arasında Mayıs 1997'de imzalanan Barış Antlaşması da soruna kalıcı bir çözüm getirmeyecekti. Anlaşmadan sonra hükümetin saha komutanları arasındaki ayrılık, birlikler arasındaki rekabet ve yabancı cihatçılar sorunları yüzünden Çeçenistan üzerinde kontrol tamamen kaybolacaktı.